Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale oynayacağız. Mevcut beş bin altı yüz dört kupam var. Elimde üç nokta bir iksir bedeline sahip kraliyet domuzları ve kraliçenin bulunduğu bir deste. Destenin içerisinde görmüş olduğunuz gibi üç tane on üç seviye kartım var. Ama şöyle güzel bir yön var. Gördüğünüz gibi doksan dört bin, pardon yanlış yere tıkladım. doksan dört bin altınımız var. Ama burada kart ustalıklarında zehir görevinden gelen altı bin altın var. Yani bu da yüz bin küsür altına ulaşıyor. Ve hemen buradan kraliyet domuzlarını yükseltmek istiyorum. Daha sonrasında da savaşlara giriş gerçekleştireceğiz. Yani videodan önce tam bunun böyle denk gelmesi de aşırı tatlı oldu. Ama burada alev ruhu çok çok önem taşıyor. Neden? Çünkü e, köprüden bıraktığınız zaman adamı çok güzel darlayabiliyor. Bu da e, onu bunaltıyor ve bir kart çıkartması gerekiyor. Yoksa çok büyük bir, yani iyi bir hasar yiyor işin doğrusu. Kraliyet şu anda benim elimdeki düşük olduğu için yetişmiyor. Gönderir misin bir binici sol taraftan? Fıs. Varını yoğunu zaten oraya attım. Kraliyet paketi yeter mi? Yalnız çok güzel savundum orayı. İstemeden yaptım bunu. Aslında Tesla'yı bir adım öne bırakacaktım. Dön Tesla'ya. Adamsın. Ama bir adım geriye bıraktım yanlışlıkla. Ya alev ruhunu köprüden bırakıyorsun ya. Ee, çok güzel darlıyor, bunaltıyor işin doğrusu. Ama şu anda mecburen on üç seviyede oynamamız gerekiyor. O da kuleye yetişmiyor. Adam sadece madenciyle oynuyor galiba. Eğer sadece madenciyle oynuyorsa güzel iş çıkartır. Şimdi bunun önüne ne koyacaksın? Ben sol taraftan bir atak yapacağım sana. Haberin olsun. Oradaki kraliçe senin önüne koyacağın... Kardeşim hayırlı olsun. Bir de alev topu attın reisim benim. Kraliçe sen adamsın. Çok güzel. İnanılmaz güzel hasar çıkarttık sol üst tarafa da. Gelin kardeşlerim böyle. Kraliçe bir tane de vurdu oraya. Adam gibi adamsın kraliçe. Eee, Ömrümden ömür yiyor şu kraliyet paketi düşene kadar. Şunu biraz daha hızlandırmaları lazım bu arada ya. Tamam, madenciyi gönderir diye bekledim ama göndermedi. En azından sağ tarafa mailini atayım istedim de. Hocam şimdi madenciyi göndereceksin galiba. Ben yeni bir atak yapacağım sana bu arada. Bilgin olsun reisim. İksir de olsun. Al kardeşim. Gönderim mi? Gönderdim babuş. Ya oğlum bu niye böyle geç düşüyor? Adamsın. Büyücü de döndü Tesla'ya. Ya Tesla bir tane vuracak. Çaktırmadan bu arada sol taraftaki kuleyi de almayı başardık arkadaşlar. İnce işçilik. Ya elimde kaldı ki. Ulan bir yerde çok...
Tamam, bitti o iş. Bitti o iş hocam. G G. Bitti kardeşim. Kapattık o sayfayı. Al sana bir de atak bir çıkartıyorum. Tut bunları da reisim. Alev topu mu atacaksın? Evet, iksirin dolduğunda attın. Babuş. on, on beş saniye, on saniye kaldı. Reisim geçti o işler. Buna gel kardeşim. Lan bir tarafta çok hızlı, bir tarafta çok yavaş bir kart var. Oduncu köprüden var ya. Ateş almaya geliyormuş gibi koşuyor aynı ya. Ve tabii ki kaçmaz. Bir sonraki maçla birlikteyiz. Bakalım bu sefer neler yapacak kraliyet domuzlarımız ve kraliçemiz. Hemen bir atakta başlayacağım. Nerede tomruğum? Ya. Bedavaya o kadar hasar edip. Vurun çocuklar. Vurun kardeşlerim. Adamsınız. Tamam, şöyle mail atabilir miyim ben bunu? Gelir misin? Böyle reisim. Lan ne bas... Ne bastırdın medayı be? Varını yoğunu attı biliyor musun? Yalnız kraliçe. Sen başka bir dünyasın ya. Tomruğu çıkarttık. Şaşırdık mı? Yo, şaşırmadık. Şunu atmam lazım. Bir şey söyleyeyim mi? Alev ruhunu bedavaya attım. Çünkü ana kuleyi uyandırmaya çalışıyordum aklımca. Hemen şunu bir çıkar. Tomruk gelsin ki kardeşim bait de atıyor. Çünkü o iskeletleri de o yüzden çıkarttım zaten. Tamam, güzel. Hasar takasında öndeyiz. Oğlum bu ne lan? Adam durmadan saldırı yapıyor. Kardeşim bir iksirini topla, gözünü seveyim. İksirin dolmadan yapıştırıyorsun. Ya gerçi o da elinden geleni yapıyor. Şimdi ben de atayım mı he? Yok, atmayacağım. Tamam, bir iksirimin dolmasını bekleyeyim. Atağa kalkarız. Mega şövalyeli bir adam var. Ya sıkıntılı. Döndün mü mega şövalye? Dönmüş. Şimdi hocam. Tek sorunumuz mega şövalye. Şöyle gel kardeşim. Ulan o bait yiyordum ben. Adamsın lan kraliçe. Hemen hızlı bir atağa kalkacağım. Elinde şu anda mega şövalyesi yok galiba. Evet, yok. G G. Büyücü mü? Büyücü ne alaka lan? Böyle gel kızım. Gönder biniciyi. Yok, göndermedi.
Ya bu kraliyet paketi beni çok tedirgin ediyor ki. Yalnız yine mükemmel savunduk ama bir hatamız daha var. Bence şu anda megası dönmedi. G G. G G hocam. Zehir atacağım. Hiç beklemeyeceğim. üç, iki, Fres! Bayıldın. What? Bıç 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 bıç. Da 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 atacaktım da yanlışlıkla bıç attım sana. Evet, yeni bir maç daha bulmuş durumdayız şu anda. Wen Feng isminde bir kardeşimiz geldi. Hemen hızlı bir atağa kalkacağım tekrardan. Çünkü Tesla nerede? Tesla. Tesla neredesin kardeşim? En son kart. Bravo. Ama adamın elinde Mega Şövalye'yi ilkten veriyorsun. Ayıptır. Oğlum ikidir Mega Şövalye geliyor. Ayı geliyor. Çok güzel. Çarpma mı? Yemin ediyorum korkudan attım. Vallahi billahi korkudan attım şeyi, Tomruğu. Şimdi tekrardan elimden alev ruhunu çıkartacağım. İşte alev ruhunu sağ taraftan atsam böyle işte kuleye bir ulaşsa Tesla elime gelecek. Ama gene binici yatacağı taraftan atayım ki en azından atarsa biniciye vursun. Bir daha Tesla'sız yakalanmak istemiyorum. Lan bu iki nokta altıyı yok etmiş. Gelmezsin değil mi? Biliyorum gelmezsin. Tesla mağdurları. Bak Tesla'ya bak. Niye gelmedin? Bu sefer böleceğim. Mega'yı attığında ikisini vurmasın diye. Tamam. Al kardeşim bunu. Bir an var ya vuracak zannettim biliyor musun? Sol taraftan çok fazlasıyla hasar aldık ve adamın elinde Mega Şövalye var. Yeniden bir binici atağına kalkar mısın? Yok, kalkmazsın. Peki büyün çok büyünü çok merak ediyorum ya. Attı mı büyü? Ben fark etmedim ama. Yani o Mega Şövalye'nin ve binicinin harareti beni birazcık benden almış durumda. Bunun arkasında binici geliyor ya. Aha zehir. Tamam. Tahmin ettiğim gibi. Yıldırım ya da roket olsaydı zaten var ya. Vurmadı. Adamsın. Silahşörü al. Çok iyi. Oğlum kraliçe var ya neler yapıyor neler. Ya bunlar niye test Tesla'ya niye gelmiyorlar ya? Gel kardeşim böyle. Of mükemmel. Ana kuleyi de uyandırdık. Vurma elektro. Gel böyle bu sefer. Hızlı bir atağa kalkacağım. Gönderdim babuş. Adam el. Mükemmel vurdu be. Tamam, hasar takasının önündeyiz.
Of, altı yüz yirmi üç, altı, beş yüz yirmi beş. İksir kaybettik. Oraya bakacağız diye. Vurma kraliçe. Adamsın. Zehri de attım. Vurun çocuklar. Adamsınız be. Radadadadadadada, sana da bir vadadadadamız var. Kardeşim geçmiş olsun. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.